Rockefeller'ı batıran kadın. Bölüm 2. Babası, Rockefeller'ın gücünü bilerek kızını uyardı. Standard Oil'i rahat bırak. Çalıştığı dergi bile finansal tehditler almaya başlamıştı. Ama Ayda pes etmedi. Tehditlere karşı tek bir cümlesi vardı. Tabii ki de benim için hiçbir şey fark etmiyor. Araştırmasına Rockefeller'in sağ kolu Rogers'la yaptığı röportajla başladı. Bu buluşmayı Mark Twain ayarlamıştı. Rogers, Aida'nın hakkında yazdığı kitabı okumuş ve onun kendisi için de benzer bir kitap yazmasını bekliyordu. 3 saat süren röportajın sonunda Aida asıl sorusunu sordu. Neden Standard Oil oynamıyor? Rogers'ın cevabı, Aida'nın Rockefeller'ın zihniyetini anlamasını sağlayacaktı. Rekabette her zaman iyi niyetli olmayan birileri vardı. O kişi ne kadar küçük olursa olsun ve o kişi büyüyebilir. Aida kendini bir yazar olarak görmüyordu. Ama araştırmasına ve inatçılığına güveniyordu. Amerika'nın dört bir yanından yüz binlerce belgeyi inceledi. O zamanlar adına bir şey denmiyordu. Ama bugün biz buna araştırmacı gazetecilik diyoruz.